İstanbul Proje Koordinasyon Birimi iki bin altı yılından itibaren İstanbul Valiliği bünyesinde İstanbul Sismik Riskin Azaltılması ve Acil Durum Hazırlık Projesi İSMEP'i yürütmekte. Bu proje kapsamında başta okullar ve hastaneler olmak üzere kamu binaları güçlendirilmekte veya yeniden yapılmakta. Bildiğimiz üzere doksan sekizde çıkan yönetmeliğimiz doksan dokuz yılında yürürlüğe girerek hazır beton kullanımı, nervürlü demir, perde sayısının artırılması, kolon boyutlarının daha artması gibi birçok yenilik getirmişti. Ve dolayısıyla biz göreceli olarak iki bin yılından önceki okullara daha çok öncelik verdik. Ve bu önceliklendirme neticesinde daha büyük okullar, fay hattına yakın okullar ve daha riskli okullar belirlenerek o okulların riski bertaraf edilerek bugüne kadar geldik. Sayıları verecek olursam, bugüne kadar okullarımızın yüzde doksan birini güçlendirdik veya yeniden yaptık. Bu kapsam bir nokta yedi milyon öğrenci ve öğretmeni ilgilendiren çok büyük bir program. Ve bir nokta yedi milyon öğrencimiz ve öğretmenimiz daha güvenli okullarda şu an eğitim alıyorlar. dokuz yüz otuz iki tane okulun güçlendirilmesi, dört yüz dört okulun ise yıkılarak yeniden yapımını tamamladık. Toplamda bin üç yüz otuz altı okul sayısına ulaştık ve önümüzdeki iki yıl içerisinde de kalan yüz on okulumuzu tamamlayıp deprem riskini iki bin yılı öncesi için bertaraf etmiş olacağız. İ P K B tarafından yapılan okullarda jeneratörler, su depoları, sığınaklar da düşünüldüğü için e, olmasın ama bir deprem olduktan sonra da barınma alanı veya toplanma alanı olarak okullarımız mutlaka kullanılacak. İ P K B olarak hastanelerde önceliklerimiz arasında hastanelerimiz ana arterlere yakın merkezi hastanelerimizi yine e, yeniden yapım faaliyetlerimizi çok yoğun bir şekilde yaptık. E, özellikle Covid döneminde de açtığımız Ok Meydanı'nda Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, Göztepe'de yaptığımız Profesör Doktor Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi ve yine Kartal'da yaptığımız Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi ile beraber otuz yıl önce yapılan sismik izolatör güçlendirme tekniği kullandığımız Marmara Üniversitesi Profesör Doktor Asaf Ataseven Hastanesi ile birlikte üç bin beş yüz yatak kapasitesini sismik izolatörlü olarak yeniden inşa ettik. Ve bu hastaneler deprem anında da çalışacak, operasyonda kalacak hastaneler olarak tasarım yapıldı. Bunlar hakikaten hem Covid döneminde çok önemli işlev gösterdiler, hem de önümüzdeki yaşanabilecek depremlerde de çok önemli rol oynayacaklar.
Sismik izolatör yapı teknolojileri içerisinde depreme karşı güvenli bina inşa etmede çok önemli bir detay ve yapı tekniği. Sismik izolatörleri ilk kullanan kuruluşlardan biri İ P K B. Özellikle hastaneler operasyon kabiliyetini kaybetmesin, deprem sonrası da hastalarına baksınlar, ameliyatlarını yapabilsinler diye. Ayrıca on iki hastanemizin güçlendirme çalışmasını yaptık. Ee, yine bunlar Paşabahçe Devlet Hastanesi, özellikle Zeynep Kamil e, Çocuk Doğum Hastanesi, bunlar çok önemli hastanelerimizdi. E, bunların güçlendirmeleri de tamamlandı. Ee, yine aynı zamanda Ümraniye Kadın Çocuk Hastalıkları Hastanesi de e, yeniden yapılarak hizmete sokuldu. Ee, önümüzde de Haydarpaşa ve Siyami Ersek e, kampüs projemiz var. İnşallah bu yıl içerisinde başlamayı planlıyoruz. Fatih Sultan Mehmet e, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yine tasarımı yapılıyor. Bunu da inşallah bir yıl içerisinde başlamayı planlıyoruz. Böylelikle İstanbul'un da e, afetlere karşı hazır e, hastanelerini e, bir an önce yapıp bitirmeye çalışacağız. İ P K B İSMEP projesi kapsamında en önemli hedeflerinden biri de ilk müdahaleci kurumlarının kurumsal kapasitesini artırmak. Bunlarda da AFAD ve UMKE bizim en önemli paydaşlarımız. Bu kurumlara araç, gereç, ekipman, teçhizat alımı çok yoğun olarak yaptık. Ayrıca e, AFAD'a iki tane komuta kontrol merkezi, biri Hastalı'da, biri de Akfırat'ta olacak şekilde yapıldı. Haberleşme sistemleri güçlendirildi. Şu an e, uydu haberleşme sistemi, fiber optik altyapı sistemi, mikrodalga linkler ve analog telsiz sistemlerimizle beraber dört tane ayrı haberleşme sistemleri var. Ee, yine iki komuta kontrol merkezimiz birbirini yedekler tarzda. Biz bir de İstanbul AFAD'a Afet Eğitim Merkezi yaptık. Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde. Bu Afet Eğitim Merkezi'nde çok sayıda sivil toplum kuruluşu, profesyoneller, ayrıca okullara inen sivil halkın eğitimine dönük çok çeşitli faaliyetler gerçekleştirdik. İşte bunların faydasını bugün görüyoruz ve gönüllülükle alakalı, eğitimle alakalı çok ciddi programlar yürütüyoruz. İleriki yıllarda da bunu sürdüreceğiz. yedi binden fazla arama kurtarmaya dönük gönüllü eğitimi yaptık. Yerel afet gönüllüleri diye. Bunlar kırk saatlik eğitimden geçiriliyor ve AFAD te- teşkilatına da entegre bir şekilde bu afetin koordinasyonunda, arama kurtarma ekiplerinde faydaları çok iyi bir şekilde görülüyor.